Herkese merhaba arkadaşlar. İki tane MVP Plus çekilişi yapıyoruz. Tek şart kanala abone olup loncamıza katılmak. Loncamıza katılmak isteyenler açıklamadaki linkten tıklayarak loncamıza rahat bir şekilde katılabilirler. Çekiliş öbür videonun başında açıklanacaktır. Yorumlara oyun isminizi yazmayı unutmayın. Oradan bulup çekeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Anakonda. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Bedwars oynayacağız. Bugün videomuzda aynı hile gibi bir texture pack var bende. Aynı hile gibi oynayabileceğiniz bir texture pack tanıtacağım size. Videoyu uzatmayacağım. Tek bir partta oynayacağız. Texture pack'e aşağıdaki açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Reklamsız, şartsız direkt indirin, keyfinize bakın. Hadi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, birinci partimize karşınızdayız. Şöyle tek bir part çıkarıp direkt oyunu bitirmek istiyorum. Çünkü hiç fazla uzatmadan lafı direkt oyunumuzu oynayalım. Texture pack'i tanıtalım. Siz de indirin, keyfinize bakın. Zaten çok iyi bir Skywars'çı değilim ama güzel çıkarabilirsem direkt çıkarıp oyunumu bitirmek istiyorum. Bir de sona falan kalsak gene iyi bizim için. Şöyle şuraya tek de atladık. Yani normalde bunu bile beceremem. Şöyle şunları aldık mı? Tamam. Şu arkadaş bize geliyor. Şunu hemen bir keselim. Tamam, o adam ona gitti. Ve bura rahat şu anlık. Şu loot'umuzu güzel bir yapalım. Tamam, benim en sevdiğim çeviklik iskirimi de al. X. Konuşmayı bilmiyoruz beyler daha ya. Tamam, bu adam buraya ile uğraşacak belli. Ben full setim zaten. Direkt şöyle devam etmek istiyorum. Bunlar da iyi fazla. Gel kankim. Gel kankam. Hiç uzatma istiyorsan. Seni bir düşürelim. Ne oldu lan orada? Biz bunu asalım ya, bana kendi halinde takılsın. Çünkü ben öleceğim gibi hissediyorum. Millet takılıyor öyle. Ben zaten full setim. Adam sandığı kırmış. Şuraya sandığı koyalım. Millet açsın baksın, var yok. Takılsın kafalarına göre. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Tamam, okey. Şurada bir adam var. Şu adamları bir darlayalım beyler. Ayıp olmazsa. Şöyle ikisini de bir kestik mi? Güzel oldu. Sen gel kankam buraya. O adamı kestirdik. Sen öyle kaçamazsın. Lan takıldık, TNT'ye takıldık. Sen şu adamı, tamam, şu adamı da ortaya çok şekilde aldık. Bu part güzel geçiyor arkadaşlar. Siz de texture pack'i beğendiyseniz açıklamadaki linkten reklamsız meklamsız cart curt direkt indirin beyler. Takır takır oynayın. Ben o tarz insanlardan değilim. Discord Miscord bizde yok baba. Like at, abone ol, yeter bana. Hemen şöyle şu adamın yanına gidelim. Biraz hızlı bir video oldu. Sıkıntı yok. Baştaki çekilişte katılmayı unutmayın. Baştaki çekiliş çok önemli. Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen ne yapıyorsun? Şöyle tamam, sen ona dağılırken ben de sana da alacağım. Ben de sana da alacağım şöyle.
Ben de sana şöyle dalacağım. Kaçma oğlum. Lan koşsana. Şöyle oklar atıyor bize her zaman gibi gay oyuncu. Gameplay. Gay play. Buna gay play denir beyler. Adam bize ok atıyor beyler. Öleceğiz. Yapılımız yok, hiçbir şeyimiz yok. Bu adama nasıl bir oyun sergileyebiliriz? Lavımız var. Ama canımız yok. Ondan dolayı bir yukarı çıkacağım. Adam da yukarı çıkmış. Bu adam beni duyuyor mu kanki? Ne oluyor? Ne oluyor beyler ya? Bu adam şurada mı? Yok lan, adam şurada. Direkt attırmamam lazım ona. Şöyle arkadaşlar. Tamam, onu çok güzel bir şekilde yaktık da. Evet arkadaşlar, partımız biraz hızlı bitti, değişik bitti. Sıkıntı yok ama güzel bir parttı. Ben eğlendim açıkçası. Siz de inşallah eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Texture Pack'e açıklamadaki linkten direkt ulaşabilirsiniz. Reklamsız direkt indirin, keyfinize bakın. Hepinizi seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
İnsan yalnız bir hayat yaşadığı zaman duygularını da yalnız yaşıyor Vefa abi. Ya günümüzde buna her şeyi içine atma deniliyor. İmge benden hep övgü dolu sözler bekliyor. Dedim ya abi biraz iletişimim bozuk diye. Yani sevdiğime sevdiğim dersem kaybederim diye korkuyorum abi. Çocukluğumda ne bir oyuncağım ne de çocukluğumu yaşayacak bir anılarım oldu abi. Çok dayak yedim abi. Sürekli dövdüler. İmge İstanbul kızı abi. Sonuçta iyi bir hayat yaşamış, iyi okullarda okumuş. Ben sokaklarda büyümüşüm abi, Anadolu çocuğuyum. İkimizin yazgısı da başka abi. Bu dünyada bildiğim bir tek bir şey var abi. Sevgi hatırlamaktır.